Kazandıracağız? Yoksa gençlerimizin hepsini kaybettik mi? Deist mi oldular gençler? Ne yapacağız bu zamana gençlerine? İşte bu konuların hepsinin cevabını Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor İhsan Çapçıoğlu'ndan alacağız.
Eko Mimari, MS Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara devam ediyor.
Evet, devam ediyoruz. Sayın İhsan Çapcıoğlu, Profesör Doktor, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcımız. Camiler. Çünkü bizde mimari şöyle öğretildi. Hristiyan yapısında, gavurun yapısında cross sistemi var. Bizde hilal sistemi var. Tam göbeğinde cami var, etrafında esnaf var. Ve Diyanet, hani derler ya, kedi olalı bir fare tuttu. Tam adıyla söyleyeyim, cami planlama ve tasarımı kılavuzu hazırladı. Ne diyorsunuz?
Evet. Teşekkür ederim. Tabii cami hakikaten hayatın merkezinde aslında Müslüman dünya görüşünde. Ta Peygamberimiz döneminden itibaren ilk cami gerek mimari açıdan gerekse fonksiyonlar açısından baktığınızda böyle bir merkezi konumda şekillendiriyor sosyal hayatı. İlk cami biliyorsunuz Mekke'den Medine'ye hicretle birlikte daha henüz Medine'ye varmadan Peygamberimiz Kuba Mescidinde ilk cuma namazını kılıyor. Camiye verdiği önemi orada bir topluluk özelinde gösteriyor. Ancak Medine'ye geldiğinde hicretle birlikte bu sefer de Medine Mescidini, bugün bizim Mescid-i Nebevi olarak bildiğimiz mescidi hemen inşa ediyor. Tabii mescit sadece mimari bir inşa değil, kültürel inşa, mimari inşa olmaktan çok daha özel bir fonksiyon. Caminin merkezi konumu sadece dini hayatı domine eden bir kurum olma özelliğinden kaynaklanmıyor. Peygamberimizin mescidinde, hatta mescidin bileşeni olarak baktığınız ana yapılardan bir tanesi eğitim öğretim işlevi sürdüren Ashab-ı Suffa dediğimiz ilk müminlerin eğitim aldığı okul işlevi. Burada Peygamberimiz kendisine vahyedilen bilgileri taze taze hemen indiği anda onlarla paylaşıyor ve onları hem dini açıdan sosyalleştiriyor hem de kültürel açıdan Medine toplumunun bir bileşeni halinde tutuyor. Diğer taraftan cami aynı zamanda önemli kararların alındığı bir devlet yönetim merkezi gibi çalışıyor. Yani caminin siyasi bir işlevi var aynı zamanda, yönetsel idari bir işlevi var. Peygamberimiz bu işlevi de ilk cami modelinde bize gösteriyor. Nitekim şehir dışından, Taif'ten, Mekke'den gelen elçiler burada kabul ediliyor. Çok önemli kararlar, örneğin barış anlaşmaları, savaş kararı gibi ya da bütün herkesi ilgilendiren bir takım ekonomik, kültürel kararlar yine cami eksenli alınıyor.
Caminin etrafı bir ekonomik merkez aynı zamanda. Yani burada Medine Çarşısı var, hemen yakınında pazar var. Burada alışveriş çok canlı. Bir taraftan hayat devam ediyor, akıp gidiyor. Hem burada eğitim, öğretim, kültürel faaliyetler devam ediyor. Ama bir taraftan da hayatın doğasına uygun bir yapılanma söz konusu. Yani insanın temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir mekanın da aslında caminin etrafında tasarlanmış olması caminin sosyal hayatın merkezinde olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan hayat bitti, bu dünyadaki süreniz sona erdi, defnedileceksiniz. Hemen Mescid-i Nebevi'nin yanında efendim Cennetül Baki dediğimiz mescidin hemen bileşeni bir mezarlık var. Yani burada da hayatla ölümün aslında iç içe olduğunu bize gösteren bir başka cami eksenli yapılanma söz konusu. Öldükten sonra da aslında caminin hayatınızdaki etkisinin devam ettiğini, hatta son yolculuğun yine cami avlusundan camide kılınan son namazla birlikte başladığını ve sonsuz hayata açılan kapı olduğunu bize caminin, mescidin efendim bu yapılanma gösteriyor. Tabi sonraki dönemlere bakıyorsunuz. Yine Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar döneminde de caminin merkezde olduğu külliye yapılarını görüyorsunuz. Tabi Selçuklu dönemi külliyeleri biliyorsunuz Anadolu'da meşhurdur. Yine Osmanlı döneminde bu külliye mimarisinde namaz kılınan alanla birlikte diğer taraftan bizim bimarhane dediğimiz efendim hastahaneler, özellikle akıl hastalarının tedavi edildiği şifahane yapıları oluşuyor. Ve tabii bu yapılarla birlikte cami bir külliye işlevini de büyük ölçüde kazanmış oluyor. Cami ile birlikte aşevi, özellikle yoksulların, yetimlerin, ihtiyaç sahiplerinin gözetildiği, ihtiyaçlarının temin edildiği bir mekanın da yine caminin etrafında kurulmuş olması, caminin bu merkezi fonksiyonunun Müslüman Türkler tarafından da çok doğru anlaşıldığını ve kendi kültürlerine taşındığını bize gösteriyor. Tabii Uzak Doğu'da, Avrupa'da, Asya'da, efendim hatta Afrika'da, bugün Kuzey Amerika'da, Latin Amerika'da yapılan yeni cami tasarımlarında da biz bu fonksiyonu büyük ölçüde görüyoruz. Tabii modern Türkiye'de, Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğrusu camiyle çok barışık bir şehir yapılanması gözetilmemiş. Örneğin içinde bulunduğumuz Ankara bir dönem mabetsiz şehir olarak adlandırılmış. Hatta bu sanki bir övgü vesilesi gibi algılanmış. Camiler böyle apartman altlarına, izbe yerlere, ulaşımı kolay olmayan mekanlara konumlandırılmış. Aslında caminin sosyal hayata etkisi ve sosyal hayatla bileşen noktaları büyük ölçüde ötelenmiş ve kırılmış erken dönemde.
Hatta bunun bir esprisi vardır Sayın Hocam.
Evet.
Falih Rıfkı Atay'la, Yakup Kadri'yle arasında geçen bu son derece önemli bir mesele. Sıhhiye Köprüsü'nü Ankara'nın göbeği sayarsak Bir taraf Falih Rıfkı Ataylar, Yakup Kadriler aşağıya gitmiyorlar işte. Oraları izbelilik görüyorlar. Yukarı doğru da gitmeyenler var çünkü mabetsiz şehir olarak görüyorlar. Bugün geldiğimiz noktada tam orta noktada işte camileri de teknik yönetmenimiz gösteriyor. Tam operanın olduğu yerde, tam o göbekte bir çok güzel bir cami var.
Evet, işte tabii yeniden barışma mı diyelim artık buna ya da caminin o baştan beri ifade etmeye çalıştığımız dini, kültürel, sosyal fonksiyonlarının aslında yeniden aslına döndürülmesi de diyebiliriz.
Ve
Bugün camiyi evet biraz daha külliye mimarisine uygun bir şekilde yapılandırıyoruz. Hem Selatin dediğimiz efendim camiler, görünürlüğü yüksek olan, aynı zamanda hani bir dinin mabedi olma işlevini görüntüsüyle, heybetiyle, bulunduğu konumla gösteren büyük mekanlar tasarlanıyor. Tabii burada şöyle bir hata yapmamak gerekiyor kanaatimce. Camiyi biz tarihin hiçbir döneminde bir efendim biraz önce ifade ettiğim bileşeni içerisinde ekonomik işlevi koymadık. Ama bugün özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında, sonraki yıllarda çok parti döneme geçtiğimiz andan itibaren yapılan yeni camilerde caminin bileşenleri içerisine biz bir takım dükkanları, efendim alışveriş merkezlerini de koyduk. Hemen üstü alışveriş, altı alışveriş merkezi, üstü cami gibi. Bunu ben doğrusu çok caminin maneviyatına uygun görmüyorum. Yani bir takım zorunluluklar dolayısıyla cami ihtiyaçlarının karşılanması için bunlar yapılıyor ama mümkün olduğunca caminin bileşeni olarak değil de hemen yanına yakınına konumlandırmak, çarşı evet o şekilde konumlandırmak sanki daha uygun.
çarşı, Aras'ta olarak.
Bizim evet,
Bunun bir örneği var aslında. İzleyicilerimiz de Ankara açısından bilsinler. Bahçeli Evler 7. Cadde meşhurdur. Tabii ki 7.
evet.
Cadde diye geçer. Oradaki camimiz tam bu anlayış içerisinde kendisini gösterir. Tam da bir mihenk ve buluşma noktasıdır.
Evet, yani etrafta söylediğiniz gibi alışveriş merkezleri var, sosyal hayatın canlı olduğu mekanlar var. Ama bir taraftan da evet merkezi bir yerde cami konumlanmış durumda. Bu şöyle bir katkı sağlıyor aslında. Başta girişte ifade ettiniz. Bugün özellikle gençlerin camiyle buluşması. Çünkü yeni nesil konformist, yani olabildiğince az bir emekle hemen camiye, ibadet mekanına ulaşmayı arzu ediyor.
Evet, oraya geleceğiz hocam ama arada şuna girelim.
Evet.
Şimdi yeni kanunlara göre imamlarımız nikah kıyabiliyorlar. Hani dediniz ya, öte dünyaya da camiden uğurlanıyoruz. Bizim Aydınlık Evler Merkez Camii'nde örneğin kendi hayatımda babamın, babaannemin gasilhane, morg işleri de oradan halledilmişti. Düğün, cenaze, sosyal olaylarda camiyi yeterince kullanıyor muyuz? Çünkü biz düğünü biraz abarttık. Aslında düğün sadece bir yemek verilmesi. Hani imamın camide namazı kılması ve orada bir yemek verilmesi. Bu yaygınlaşıyor mu? Bunu hissediyor muyuz?
Tabii düğün Da hayatın önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Biz 3 tane önemli dönüm noktası aslında söylüyoruz. Antropolojik metinlerde bu çok geçiyor. Bunlardan bir tanesi yaşamla buluştuğunuz doğum anı ve doğumla ilgili ritüeller aslında. Tabii bir diğeri doğumu tamamlayan, aslında hayatla, yetişkin hayatla sizi buluşturan evlilik töreni. Bir diğeri de malum uğurlanma töreni. Bu üçünün de esasında caminin etrafında ya da en azından cami tescilli bir şekilde devam etmesi mütedeyyin insanların nazarında özellikle, hani kültürel Müslüman da olsanız aslında böyle. Türkiye'de de bu bir tartışmaya zaman zaman dönüşüyor, evet. Yani işte nikahın dinisi olur mu, olmaz mı, bunu imam mı kıymalı, belediye memuru mu kıymalı? Bu başka bir bağlam, başka bir tartışma.
Yo, artık kıyabiliyor. İmamlar resmi nikah kıyabiliyorlar artık.
Kıyabiliyor, evet. Ama insanlar en azından hani usulsüz bir işlem yapmadan, evet ben istiyorum ki benim nikahımı efendim din görevlisi arkadaşımız kıysın. Zaten bir dini nikah tercihinde bulunuyorum. Eğer resmi nikah yaptırdımsa bir de dini nikah yaptırıyorum ki Allah katında da hani bu nikahın bir şekilde sözleşme olarak teyit edilmesini istiyorum. Sadece yazılı bir kayıt olarak kalmasın düşüncesiyle. Bu doğrusu insanları rahatlatan manevi açıdan bir pratik. Tabii camiyi hayatlarında etkin kılan da aslında bir eyleme dönüşüyor. Nasıl ki doğumda efendim kulağımıza ezan okunuyorsa, birine ezan, diğerine kâmet okunuyorsa, bu eylem nasıl bizi hayatla, dinle, ahlakla, kültürle, Müslümanlıkla buluşturuyorsa, tabii nikahta da evlilikte de böyle bir buluşmayı arzu etmeleri insanların son derece doğal.
Kamet getiriliyorsa.
Yani burada da cami görünür olmalı, evet.
Hatta güzel buyurdunuz. Güzel buyurdunuz. Doğumda ezan okunuyor. O okunan ezanın namazı ölümde cenaze namazı kılıyor.
Kılınıyor, evet. Kılınıyor.
Gelelim en önemli kısma. Siz çok önemli bir tespit yaptınız. Bir akademisyen kimliğinizi belli ettiniz. Dediniz ki gençlerimiz hazıra çok alıştılar diye. Anne baba mandalina kabuğunu bile soyuyor. Sen yeter ki oku diye masaya getiriyor. Böyle bir hazır gençlik var.
Evet.
Şimdi bu gençliği bu yerlerde nasıl buluşturacağız? Bir de akademisyen olarak bu deist, agnostik kavramları kullanılıyor. Bu kavramlar nereden çıktı? Daha önce de buna benzer tarzda gençler var mıydı?
Hı hı.
Mesele nedir efendim?
Evet, yani tarihin her döneminde böyle farklı inanma biçimleri olmuş. Özellikle gençlik dönemiyle biz inanç gelişimini anlattığımızda hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki aslında çocuğun karakterini şekillendiren ilk yıllardır. Yani ilk 3 yıl, ilk 6 yıl, özellikle o kulağımıza ezan kâmet okunduktan sonraki yıllarda ailenin dinle kurduğu ilişkinin ya da ahlaki kültürel değerlerle yakınlığının ya da mesafeli duruşunun çocuğun karakterine doğrudan yansıdığını ifade ederiz.
Açık sorabilir miyim? Tam kitabın ortasından.
Tabii, tabii.
Bir ebeveyn kötü kelime kullanıyorsa ya da okulda bir çocuktan küfürler duyuyorsanız o evde küfür mü ediliyordur?
Evet.
Yani ne duyuyorsak aslında onu alıyoruz. Bunu tam tabiri şöyle ifade ediyorlar gelişim çalışanlar. Diyorlar ki çocuğun beyni sünger gibidir. Yani hani nasıl ki süngere bir sıvı dökersiniz onu emer. İnsan beyni de çocuklukta böyle sünger gibi etrafta ne varsa onu bir şekilde kendi içine çekmeye çalışır. Modeller aslında, yani anne gibi davranır kız çocukları, baba gibi davranmaya çalışır erkek çocukları. Ailede kullanılan dil, yani bu dil negatifse çocuk negatif bir karakter inşa eder, pozitifse pozitif bir karakter inşa eder. Anne babayla kurduğu ilişki de anne babadan aldıklarına göre şekillenir. Sürekli ötelenen, kızılan, bağırılıp çağrılan bir çocuğun öğreneceği dil doğal olarak böyle bir dil olacaktır. Tabii biz burada aslında her şeyi öğretirken bir taraftan dini kültürü de, değerlerimizi de çocuklarımıza aktarıyoruz ya da aktaramıyoruz. Tabii aktarma biçimi, üslubu, tavrımız, tarzımız büyük ölçüde belirliyor ama o içeriğin neliğini de bizim kültürümüz belirliyor. Yani anne baba eğitimliyse çocuklarını da eğitimli kılmak için çaba harcıyor. Eğer eğitimli değilse bir yerlere emanet ederek bu boşluğu kapatmaya çalışıyor. Böyle bir bilince sahip değilse kendi haline bırakıyor. Tabii bu üçüncü seçenek, yani kendi haline bırakılmışlık çocukta ciddi anlamda bir kültürel aidiyet sorunu ortaya çıkartıyor. Evet, ben Müslüman kimlikli bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldim ama bu kimliği, bu değeri kazanıma dönüştürecek olan bilgi alanından ya da pratik alanından yoksunum. Bunu fark ettiğinde kendisi yönelebiliyor ama bunu fark edecek bir atmosferde yoksa, örneğin ailede namaz kılınmıyorsa, ailede önemli gün ve gecelerde bile olsa Allah'ın adı anılmıyorsa, orada bir takım kültürel dini değerler konuşulmuyorsa ya da onlarla ilgili bir gündem yoksa kısaca, çocuğun da böyle bir gündemi doğal olarak olmuyor. Ve tabii çocuklukta edinemediğiniz hiçbir şeyi sonraki yıllarda kazanıma dönüştürmeniz mümkün değil.
Evet.
Yani ilk 6 yıl çok kilit dönemler. Yani bu aslında karakterin eşiği diyebiliriz. O eşik atlandığında 7 yaştan itibaren artık okul çağında çocuk çok fazla emek harcamak gerekiyor bir şeyleri kavratabilmek için. Ama pek çok şeyi de çocuklukta alamadığı pek çok şeyi de bu dönemden itibaren edinmesi bir hayli zor oluyor.
Evet.
Bugün biz inanma biçimlerini konuşurken biraz önce sizin ifade ettiğiniz deizmden, agnostisizmden, hatta ateizmden, inançsızlıktan bahsederken aslında bu çocukluk dönemindeki ihmallerimizi konuşuyoruz. Yani anneden babadan edinemediklerimizi konuşuyoruz. Bir taraftan da aslında nasıl bir Allah, nasıl bir yüce yaratıcı inanışı, inancı efendim benimsiyor gençlerimiz, onu konuşuyoruz. Malum gençlik dönemi zaten kriz dönemidir. Yani gelgitlerin çok yaşandığı, kararsızlığın,
İtiraz, isyan dönemi.
isyan dönemi, ben kimim sorusunu sıkça sorduğu gencin ama buna kararsız bir şekilde bulduğu cevaplarla tatmin olmadığı yeni sorularla konuyu açtığı ve sürekli aradığı, tartıştığı, sorguladığı her zamankinden farklı bir dönemdir.
Eğer bu dönemde sorgulama nitelikli veriler üzerinden olmazsa çocuk büyük ölçüde aslında dini inanca yaklaşmak yerine inançsızlığa ya da şüpheye, agnostik bir takım tutumlara ya da evet Tanrı var ama eylemsiz bir Tanrı var. Yani sosyal hayata müdahale eden, akışı düzenleyen, hayata anlam ve amaç yükleyen ve benim ona sürekli kulluk etmem, ibadet etmem gerekmeyen bir Tanrı var demeye başlıyor ki bugün deizmi biz böyle aslında daha çok konuşuyoruz. Tabii ben şunu görüyorum, benim alanım din sosyolojisi, fiilen sahada da çalışıyorum. Yani saha gözlemi yapıyorum, öğrencilerim var, tezler yönetiyorum. Onlara özellikle bu konuları çalıştırıyorum. Yani inançsızlığı, deizmi, agnostisizmi, ateizmi ve burada şunlar, şu tür verilerle karşılaşıyoruz. Aslında gençlerimiz büyük ölçüde bilgisiz. Bilgisizlik onları bir takım popüler dini yönelimlere ait olma tutumu sergilemeye itiyor. Yani deizm bir moda akım bir dönemde. Gençler kendilerini sorguluyorlar ya da bir takım şüpheleri varsa doğrusu böyle felsefi bir sorgulama, temelli bir sorgulama değil, bir takım ilgiler üzerinden, hevesler üzerinden bir sorgulama onları bir takım kimliklere, etiketlere götürüyor. Yani kendini kolaylıkla etiketleyebiliyor. Ben deistim veya ben agnostiyim veya ben ateistim diyebiliyor. Ancak nedir diye sorduğunuzda afallıyor. Yani ne olduğunu tanımlamakta zorlanıyor.
Kavramın içi boş.
Kavramın içi boş.
Moda.
Çünkü bugün modern, popüler ilgiler çoğunlukla saman alevi gibi. Yani bir anda yükseliyor, başka bir zaman bir rüzgar etkisiyle hemen sönüp gidebiliyor. Bu trendlerden bir tanesi bugün konuştuğumuz aslında. Tabii şunu demek de istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Böyle bir yönelim hiç yok demek istemiyorum. Elbette var. Belki çok ciddi ciddi okuyan, tartışan, anlamaya çalışan, sorgulayan gençler arasında ama bunların yüzdesi çok düşük. Genel eğilime baktığınızda söylediğim tarzda ve tabii ki tepkisellik de insanları bu tür farklı arayışlara itebiliyor. Örneğin mahallesindeki bir hacı amcaya, hacı teyzeye kızıyor. Neden kızıyor? Çünkü onların anlattığı dili anlamıyor. Bugün böyle bir dil sorunumuz var aynı zamanda.
Hazreti Ömer söylüyor aslında, değil mi?
Evet, evet.
Geleceğe göre gençleri yetiştirin.
Evet, evet, evet. Yani bugün aslında bizim hem iletişim hem de dini değerler, kültürü aktarırken kullandığımız dili ve üslubu değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bugün gençlerin dili artık yasaklayıcı bir dil değil. Onların dili daha çok ikna dili. Yani bir şey söylüyorsanız kanıta dayalı, veriye dayalı, bilimsel gerçekliklerle, hayatın doğasıyla uyumlu bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Ama öyle bir veri sunamadığınızda büyük ölçüde ya reddediliyor veyahut da en azından sessiz kalıyor gençler. Yani herhangi bir tartışmaya girmiyorsa bilin ki orada yine bir sorun var demektir. Çünkü genç demek sorgulayan akıl demek, genç demek aynı zamanda eleştirel bakabilen insan demek, heyecanı yüksek insan demek.
Öğrenmeye ilgisi yüksek demek, kendi kültürüne, aidiyetlerine ilişkin arayışı olan insan demek. Bunlar yoksa aslında o sessizlik de çok hayra alamet değil doğrusu.
Evet. Yani gençlikten bu tepkileri bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz tabii, bekleyeceğiz.
Sessiz kalması, buradan bir noktaya gelmek istiyoruz. Siz açtınız çünkü aslında düşüncede yoktu. Sessiz kalınca işte bu FETÖ meselesi ve FETÖ'nün gençlik meselesi ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu tahlil hiç yapılmıyor ve öyle beyni ele geçirilmiş insanlar görüyoruz. Bir hakim şunu söylemişti. Bir mikroorganizma parçalarında da kendi aklını taşıyor. Buna niye tedbir almıyoruz? Sizin gibi elimizde bu kıymetler var. Bu niye devreye sokulmuyor? Bu hipnozdan o insanlar uyandırılabilir mi?
Tabii uyandırılabilir. Şimdi bizim Doğu toplumlarının şöyle bir özelliği var. Yani pek çok güzel özelliğimiz var ama bir tane de negatifimiz var. O da şu, biz kolay ikna oluyoruz ve daha çok romantik bağlılıklar sergiliyoruz. Şimdi Cemil Meriç der ya hep, Batı aslında rasyonelitenin, aklın vatanı olarak özellikle aydınlanma sonrası öyle konumlanmış. Halbuki Doğu hikmetin vatanı. Yani bizde hem akıl var hem bilgi var. Ama modern pratiklerde o hikmet boyutu kaybolmuş büyük ölçüde. Biz sadece duygularımızla, sezgilerimizle ve heveslerimizle hareket eder hale gelmişiz. Bunu ne zaman yapmışız derseniz son 300 yıllık böyle bir background'u var bunun. Özellikle Osmanlı son döneminde Batı karşısında geri kaldığımızı fark ettiğimiz andaki arayışlarımızda hep tepkisel yaklaşmışız. Yani bu mesafeyi kat etmek için, hızlıca kapatmak için çok hızlı yol almaya çalışmışız. Ancak hiçbir zaman sosyal hayatta hızlı mesafe almak mümkün değil. Yani sosyal her olay mutlaka belli bir süreçte yapılanıyor. Onun ortadan kalkması ya da yenisinin onun yerine ikame olması da aynı şekilde belli bir sürece ihtiyaç duyuyor. Yani sosyal değişimlerin kendi doğası var. O doğayı kabul etmediğinizde büyük ölçüde hızlı ve duygusal tepkiler ortaya koyuyorsunuz. Bu duygusallığımız aslında bizi pek çok açıdan geride bırakmış son dönemde. Tabii artık makul düşünebilen, aynı zamanda kendi kültürel köklerinden beslenen, ancak bunu çağın ruhuyla buluşturan, kendi yerel içeriklerini küresel, evrensel içeriklere ve değerlere katmayı başarabilen ve gençleri de dünya gerçekliklerinden koparmadan kendi yerel özgün nitelikli verileriyle buluşturan bir kültür politikasına ihtiyacımız var.
Bunu da aslında Mehmet Akif işaret ediyor.
Evet.
Asrın idrakine söyletebilmek.
Elbette.
Bunun için ne yapacağız? Yani gençleri yakalamak için. Çünkü üniversitelerdeki cami sayılarımız da artıyor. Eskiden dediğiniz gibi camileri bulamazdınız okulların içerisinde gençliği.
Evet.
Sadece işte Ankara kültüründen örnek vereyim. Bizden çok daha önceki devirlerde pikniğe gidip bira içmek, patates kızartması yemek, bunları şehirli insana sanki bir övgü gibi gösteriyordu. Buradaki bu değişimi FETÖ tecrübesiyle de nasıl elde edeceğiz?
Evet, şöyle aslında kolektif çabalar, Toplumcu çabalar. Bugünün gençliği çok bireysel. Yani bir davranışı siz ona dikte etmeye çalıştığınızda kabul etmiyor. Ancak modeller, iyi örnekler ortaya koyarsanız ve bunu temsil eden insanlar onlara güler yüzle yaklaşır ve biraz önce söylediğim gibi yani o kırıcı, sert üsluptan ziyade olabildiğince kabullenmeyi kolaylaştıracak tarzda kanıta dayalı veriler sunarsa gençlerimiz kabul ediyor. Gençlerin sorunu bence onları nitelikli bilgiyle ve nitelikli kişilerle buluşturacak bir organizasyon sorunu var benim Türkiye'de gördüğüm.
Bu çok önemli, altını çiziyoruz.
Evet.
Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu diyor ki, rol model sisteminin hayata uygulanması gerekiyor.
Evet.
Gençleri buluşturabileceğimiz insanlar gerekiyor.
Evet. Hem insanlar gerekiyor hem de nitelikli bilgi alanıyla buluşturmak gerekiyor. Şimdi her alanın uzmanı var. Din alanının uzmanları var. Yani ilahiyatçılar var. Ama bugün ilahiyatçıların sosyal görünürlüğü çok yüksek değil. Yani bir takım sizin ifade ettiğiniz tarzda dini istismar eden yapıların ya da o yapı mensuplarının görünürlüğü daha yüksek. Nitelikli bilgi sunan insanların sosyal görünürlüğü ne kadar artarsa ve bu insanların esasında modelleyebileceği genç profiller çoğalırsa o zaman bir takım sorunları aşabiliriz diye düşünüyorum. Tabii başta söylediğimi de bir daha ifade etmek isterim. Bir kültür politikası olmalı. Yani mutlaka var ama bu kültür politikası gençlerle buluşabilmeli. Ben şunu çok söylüyorum. Diyorum ki biz önceki nesiller tanımlamayı tercih ediyoruz. Oysa bizim tanımaya ihtiyacımız var. Bugün gençler ısrarla bize şu mesajı veriyor. Lütfen bizi tanıyın, bizi tanımlamayın, bizi kategorize etmeyin, bizi etiketlemeyin, bizi damgalamayın, bizi dışlamayın, ötekileştirmeyin. Bizim bakış açımızı böyle algılıyorlar.
Tam burada can alıcı soru, son 3-4 dakika dedi teknik yönetmenim, çünkü emekli vatandaşlar ve cami derneklerindeki insanlar sanki otobandan önceki son çıkış gibi gelmişler, camilere elle geçirmişler ve herkese, her şeye kızıyorlar.
Evet.
Çocuk seslerine bile sinir oluyorlar. Ne yapacağız?
Kızmayacağız. <laughs> Kızmayacağız. Eğer camiyle buluşturmaya devam etmek istiyorsak gençleri ve hatta daha çok gelsinler ve camiye katkıda bulunsunlar, camiyle aralarındaki ilişki sıcak bir ilişki olsun istiyorsak tabii sevimli, sempatik bir el uzatmamız gerekiyor. Aksi olduğunda uzaklaştırıyoruz. Tabii bugün gençlerin bence çok avantajları var. Yani bugün her şeye erişmek, ulaşmak çok kolay. Ancak bu erişim ve ulaşım süreçlerindeki o nitelikli duraklarda onlara destek oluşturmak gerekiyor. Tabii bir taraftan da şöyle, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve diğer dini hizmet birimlerinin gençlere sunduğu hizmet politikalarını gözden geçirmesi gerekiyor. Burada cami merkezli din hizmetleri derken sadece namaz kılma ya da kıldırma pratiklerini anlamamak gerekiyor.
Cami aynı zamanda bir sosyalleşme mekanı dini açıdan. Pandemi döneminde biliyorsunuz yaşlılarımız da bu acıyı çok yaşadı. 65 yaş üstü 18 yaş altı dendiğinde gençleri ve yaşlıları eve hapsettik. Dolayısıyla caminin asıl bileşenlerini biz devre dışı bırakmış olduk. Çünkü aradaki kitle de büyük ölçüde çalışan. Yani günün 5 vaktine istese de katılamayabiliyor. Sabah namazı, yatsı, akşam namazı günün 2 vakti yine bir şekilde devre dışı kalabiliyor. Oysa gençlerin ve özellikle yaşlıların camiyle buluşmasında cami kapandığında bir tür sosyal gerilim yaşanmış oldu ve özellikle yaşlılar camiye döndüklerinde o özlemlerini ifade ettiler. Evet. Çünkü cami aynı zamanda hem gençlerin hem de yaşlıların, belli bir yaş grubundaki insanların hayatın yükünü hafifleten bir fonksiyona hep sahip olmuş. Bugün bunu yeniden diriltmemiz gerekiyor.
Ve son bir soru, aslında bir dakika kadar ama genç kızlarımız çok başarılı hakikaten. 28 Şubat'ta da en büyük çileyi onlar çekti. Birçok işleri becerdiler, okudular, ettiler. Babadan sonra devleti de geçtiler. Çalışma hayatının içindeler. Pırıl pırıl gençlerimiz var. Ve bu genç kızlarımız, kadınlarımız için sosyal hayat, çarşı hazır mı? Siz de tahmin ediyorsunuz, ilahiyat fakültelerinde bile %60-70 oranına ulaştı kızlarımız.
Öyle. Öyle tabii tabii. Yani kuşkusuz caminin mimari açıdan da bu en son başta konuştuğumuzu burada ifade edelim. Tasarımı ile ilgili yeni planlamalarda özellikle kadını cami mekanı bileşeni içerisinde tutan daha nitelikli mekanları tasarlamak gerekiyor. Yani cami hem namaz mahalliyle efendim hem de namaz dışı aktiviteleriyle erkekler kadar kadınlara da hitap eden hale getirilirse herhalde onların da camiyle buluşması biraz daha nitelikli hale gelir. Üniversite çağındaki kızlarımızda da caminin, özellikle üniversitelerin bugün kampüslerinde büyük camiler yapılıyor. Bu camiyi biraz önce söylemeye çalıştığım namaz mekanı dışında da fonksiyonel hale getirdiğimizde, yani hemen yanına bir kongre merkezi koyduğumuzda, bir sosyal sportif aktivite mekanı tasarladığımızda ve böylece cami ile cami dışı alanı yakınlaştırdığımızda buradaki aktiviteler camiye doğrudan etki edecek ve buradaki nitelikli faaliyetlerde doğal olarak hem kadını hem erkeği hem kızlarımızı hem oğlanlarımızı camiyle daha çok buluşturacak diye düşünüyoruz.
Dediğiniz gibi tam vaazlar kısmında, bunu Sayın Görmez söylemişti Profesör Doktor.
Evet.
Vaaz verin konunun uzmanları olmalı. Dini de çok iyi bilen, Demir gibi Hafız Mehmet Akif öyleymiş.
Tabii. Evet.
Bu da topluma yansımalı mı? Çünkü siz de söylediniz, gençleri böyle insanlarla buluşturmak gerekiyor. Böyle
Mutlaka, mutlaka. Yani hem kültürlü, alanında başarılı, alanını çok iyi bilen, dünyayı da bilen, hem bugünü okuyabilen, hem tarihsel birikime sahip olan ve gençlerin dilini çok iyi kullanan, onlarla iyi iletişim kurabilen güler yüzlü profillere çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Evet. Müziği ve sanatı şöyle mi bitirelim?
Müzik ve sanat caminin bir tamamlayıcısı olarak işin içine girmeli demek istiyorsunuz.
Bugün hep söylüyoruz yani zevki selim sahibi bir gençlik. Yani evet.
Bedi zevkleri olan, evet, estetik.
Yani zevki selim sahibi gençlik nasıl olur? Nitelikli sanatsal, edebi, kültürel, dinsel içeriklerle buluşarak olur. Bunu sağlayabilirsek herhalde nitelikli malzeme, nitelikli ürünler ortaya çıkartır diye düşünüyoruz.
Evet. Son şunu da söyleyelim, haberlerimizde vardı. Belçika'da cinsel içerikli tacizler çok artmış, yapılan işlemler. Bizim ülkemizi yanlış gösterenler var. Aslında dünyanın da bir maneviyata ihtiyacı var.
Mutlaka. Yani zaten şöyledir. Her dönemin kendi dili bütün toplumları etkiler. Bugün popüler dil, baştan beri ifade ettiğimiz, gençleri etkiliyor, yetişkinleri de etkiliyor, bütün yaş gruplarını aslında etkiliyor. Gündemi nitelikli hale getirdiğinizde dünya etkileniyor. Bizim ülkemizdeki gençler de bu gündemin bir parçası. Onlar da etkilenecek. Çünkü bugün artık sosyal medya çağında yaşıyoruz, dijitalleşmeyi konuşuyoruz. O kadar hızlı akıyor ki bütün bilgiler, veriler. Nitelikli veriyi de ulaştırmak kolay, niteliksiz olanı da maalesef bir şekilde onların gündeminde tutacak mekanizmalar işlevsel. Siz ne kadar nitelikli iş yaparsanız kısaca o kadar çok herkesin gündeminde olmayı başarırsınız. Çünkü bugün bu kadar alenileşen dünyanın, bilginin, akışın hızlandığı ve alenileştiği bir ortamda bir şeyleri perdelemeniz mümkün değil.
Yasaklayıcı, baskıcı zihniyetle çözemez.
Evet, baskıcı zihniyet çözeceğiz. Yani olabildiğince özgürlükçü olacağız ama bu özgürlükleri kendi kültürel birikimimizi onlara aktarabilecek tarzda nitelikli bir yönteme dönüştüreceğiz.
Çok,
Diğer türlü çok başarılı olamıyoruz, evet.
çok, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah çapımızı daha genişletiriz, daha büyük düşünürüz soyadınızda olduğu gibi.
İnşallah.
Evet. Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu ile beraberdik. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı bakın bize şunu öğretti. Gençleri tanımlamıyoruz efendim, onları tanıyoruz. Kendi çocuklarımız başta olmak üzere çevremizdeki tüm gençliği tanıyoruz. Çünkü gençlik ve yaşlılık bu toplumun dengesini oluşturacak.
Eko Mimari, MS.